Dengesiz, çok katmanları var, ne yapacağı çok belli değil. Ama işte bunların hepsi bence savunma mekanizmaları.
Yani mayın tarlasında gibisin aslında.
Yani çok büyük bir kalkanı var bence Belda'nın.
Melda, şey, Belda'nın bence oturduğu aslında en güzel yerden bir tanesi Türk filmlerinde ya da dizilerde genelde zengin kız evet bir şey yapmak ister ama o zengin kız aptaldır yani. Yani ama Belda öyle de değil değil mi? Onun en dayandığı
Genius.
Değil, değil, evet
yani
Aa, aa.
değil.
ondan her şey beklenebilir ve her şey olabilir. Yani belki de çok iyi bir yere de gidebilir değil mi?
Çok güçlü bir karakter.
Ama, ha?
Evet, evet.
Tabii.
Çok güçlü bir karakter
Çok güçlü.
Evet, güçlü bir
Şirketi
Belda.
karakter yani.
yöneten karakter ve, ve
Evet.
Ve hani erkek e, üyütme makinesi.
Evet.
Çevresindeki bütün erkeklere ciddi zarar vermiş.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Evet.
Hiç başına geldi mi? <laughs> Çok tehlikeli.
<laughs> Yani tabii.
Aldanırsan Allah muhafaza yani. Evet. <laughs> Benim de gelmedi de yani. Öyle bir gelen arkadaşlar var, onlar anlattı bize de yani.
Öyle duydum.
Dolaylı yoldan biliyorum diyorsun.
<laughs> Ben de hep dışarıdan duyduklarım anacığım ya.
Anlatanların yalancısıyım.
<laughs>
<laughs>
Yani e, Belda'nın öyle bir tehlikesi var. Şu an Mustafa yavaş yavaş o üyütme makinesine doğru elini sokuyor. Farkında değil. Belki farkında, belki değil.
Hmm.
Ama kapı çekeli yani.
E, bilmiyoruz. Yani e, ileride aslında hani Aşk Yakar ismiyle e, ilişkili insanlar dizi başladığı andan itibaren, hani ilk bölümden itibaren şimdi yanacağız, yandık <laughs> falan gibi beklenti içinde.
Hmm. Aa, çok güzelmiş. Evet, böyle.
Yani böyle bir beklenti içinde şimdi e, bu bir dizi. Sonuçta eğer ilk bölümde hemen çat diye milleti yakmaya, kavurmaya başlarsan altıncı bölümden sonra küle döner her şey. O yüzden hani bunun bir kısık ateşte önce bir
Yani
Yok, ondan sonra
pişmesi.
A- ama yani
küllerimizden doğduk deyip yeniden.
<laughs> Tabii.
dünkü bölümden itibaren o ateşin harı biraz
Tabii. İşte kısık ateşte başlaması,
evet, dünden itibaren evet.
arttı yani.
yavaş yavaş o harlanması gerekiyordu.
Eyvah eyvah.
O harlanma dönemine girdi.
Eyvah eyvah.
O artık volüm artmaya başladı tabii ki yani.
Yedinin sonu mesela çok enteresan değil mi?
Yani
şimdi anlat mesela.
Yok.
evet. <laughs>
Yedi önümüzdeki hafta değil mi?
Şöyle.
Kan revan, şöyle söyleyeyim, yedinci bölümün finalinde kan revan bir sahne ve e,
<laughs>
Dur dur tamam.
şiddet şiddetle e, iç içe e, duygusallığı <laughs>
Şimdi aşk tabii, aşk tabii her karakteri öyle bir yakacak ki hepsinin üçer evresi olacak zaten.
Ha, öyle mi?
evet, tabii.
Herkes bir daha tokadını yiyecek yani bu
Yani
Tabii, tabii.
işten.
Nazlı, Mustafa, Belda hepimiz aşktan nasibimizi alıp değişimlere uğrayacağız.
Ha, filmde bambaşka bir yere mi dönecek oradan sonra? Ya da en azından kırılma noktası gibi bir şey olacak.
E tabii yani e, aynen öyle.
Kırılma noktaları var.
Karakterlerin kırılma noktaları var ve o noktadan daha sonraki aşamasında e, bayağı bir başka bir karakter üzerinden gitmeye başlıyor.
Evet.
Ha, bu aşk nasıl bir şey ya?
İşte hamdım,
Temel şeyler değişmeden.
Ne üzerine elli bin tane...
piştim, oldum durumu. Şu an ham hallerini görüyoruz bütün bu karakterlerin.
Piştim bir de kavruldu mu var onun.
Yani o bütün bu karakterlerin şu an en ham hallerini görüyorsunuz. En saf hallerini, en temiz hallerini. Yavaş yavaş pişecekler.
Yanacaklar. Bu yanma, yok olma anlamında bir yanma değil.
Hı hı.
Ee, yani olmaya doğru giden, bunların olma evresini göreceğimiz bir yanma.
Çekecekler. Ha, evet olacaklar. Hı hı.
Ve daha sonra bunların oldukları bir dönem yaşayacak seyirci. Onları görecek, onları izleyecek. Yani aslında burada şu an izledikleri seyircilerin, e, oyuncuların ikinci evreleri ve üçüncü evreleri var. Şu an ikinci evreye giriş yaptık galiba biz.
Yapmak üzereyiz.
Yapmak üzereyiz, evet.
E, filmi, e, dizi filmleri e, yedi, kaçıncı bölüme girdi şu anda?
Altıncı bölüm yayınlandı dün akşam.
Yayınlandı. Şu anda şu ana kadar seyretmeyip de e, mesela şu programı seyretmekle birlikte önümüzdeki bölümü seyredecek olan birisi diziyi anlayabiliyor mu? E, bunun ölçüsü var mı yani?
Anlar tabii ki ya.
Hı?
Şimdi bir de <clears throat> özetler falan var artık.
Evet, ha, özetleri var, doğru.
Ee, özetleri
Anlatılıyor,
Başındaki özet.
var dizilerin ama onun dışında e, bizim dizide sanıyorum anlayabilir.
doğru doğru.
Çünkü hani e, evet,
Karakterler net, olay net.
Çok belli.
evet çok belli, her şey çok belli, çok
Otura otura gidiyor her
Hı, otura
ortada.
şey. Çok atlaya zıplaya gitmiyor değil mi her şey?
otura gidiyor. Hı.
Evet ve evet laf ola beri, beri gele olay yaratılmadığı için de daha e,
Evet.
Peki sen Türk seyircisini nasıl buldun döndüğünde?
Televizyon seyircisi.
Yani gittiğin, ya evet televizyon seyircisi, dizi film seyircisi.
hepsi birer senarist olmuş bence bir kere. <laughs> Yani öyle öyle şeylerle karşılaşıyorum ki hani gerçekten e, dizide yani diziyi oturup kendileri yazabilirler.
<laughs> Evet, evet.
Zaten seyirci hani yazar ya kafa, kafasında.
E, günde beş yüz dizi seyredersen yazar ya.
Hani seyretmeye başlarsın ve ben de yazmaya başlarım. Hepimiz
Aa, bu böyle olacak, bu
Tabii.
yazmaya başlarız.
böyle olacak.
Ama onlar çok profesyonelleşmiş. Yani ben bir aileyle seyrettim, yakın arkadaşlarımla. O kadar profesyonellerdi ki seyirci olarak. sekiz dakika reklam arası var. Şu anda işte bilmem nereye gideceksin. Şimdi ben böyle kendimi çok aptal <laughs> ve hiç yani ne yapacağım filan işte sekiz dakika. Aa, tamam sekiz dakika. Şimdi e, evet peki bu Selim girdi. E, Selim'den bahsediyor. Ne zaman girecek?
Allah Allah.
Efendim filan. E bahsediyorsunuz hadi sokacak mısınız? Giriyor mu?
Allah Allah.
Allah Allah.
Belda'nın hap alması, Belda bir yerde depresyon hapları falan alıp uyuyor. Bu kızın nesi var diye takılıyor mesela. Ee, ve onun üzerine şeyler üretmeye başlıyor. Ee, senaryolar üretmeye başlıyor.
Ama işte her kanalda yirmi tane dizi yani hani e,
Ama hayat diziler üzerinde durmaya başlamış. Ben Türkiye'yi bıraktığımda bu kadar böyle
Evet, doğru.
evet.
dizi üstüne bir hayat durmuyordu.
Doğru.
Ee, daha
O şundan oluyor bence biraz da, dediğim gibi çok fazla dizi olunca çok fazla hikaye ve artık çok fazla hikaye çok fazla insanı doyuruyor. Artık hikayenin doygunluğundan dolayı seyirci bir step yukarı, bir basamak yukarı çıkıp tekniğiyle, e, özelliğiyle, nasıl yazıldığıyla, saatiyle, günü değişmiş mi falan filan, yani bayağı televizyoncu gibi aslında ilgilenmeye başlıyor sahipli.
benim korkum ama benim korkum benim korkum daha çok e, sabırsız ve daha arsız bir hale gelebilir mi acaba korkusundayım. Çünkü çok evet aynen öyle.
Daha fazla şey istiyor, daha şiddet, daha büyük aşk.
Ee, daha, daha çabuk.
Daha
Evet.
Hadi beklemeye
doyumsuz. Evet, o.
Aslında o sınırda dolaşıyor.
e,
Seyirci şu an. Yani biraz da talebi artık o yönde. Çok böyle naif şeylerle artık mutlu edemiyorsun seyirciyi. Ee, mesela aile dramı, aile dizileri diye diziler şu an televizyonlarda var ama bakıyorsunuz birçoğu aslında çok fantastik şeyler anlatıyor. Yani normalde birçok ailenin içinde olması muhtemel bile olmayan ilişkiler söz konusu.
Doğru.
O kadar sıra dışı ki, o kadar sınırın ötesinde ilişkiler ki yani buna alışmış galiba.
Feci.
Ve baktığınız zaman onlar tutuyor.
Mahalleyle aranız nasıl? Ya Balat müthiş büyüleyici bir yerdir.
Gerçekten öyle.
Ben bir buçuk yıl çalıştım orada.
Gerçekten öyle ve çok ilham veren bir semt.
Çok.
Evet.
O kadar ilham veriyor ki bugün benim bir sahnem vardı. Çiçeklere e, baktım ve Haliç'e baktım. Oradan aldığım ilhamla e, o sahneyi oynayabildim. O kadar güzeldi ki
Balat zaten doğal set ya.
Evet. Ve
kiliseleriyle.
Tabii İstanbul İstanbul yani.
İstanbul, gerçek İstanbul.
Bir de varoş
Esnaflı mahalle.
Evet.
muamelesi falan görür ama varoş değildir orası.
Asla.
Yani kentin, eski kentin, yani eski İstanbul'un e, olduğu yerdir.
Aynen öyle.
Ondan sonra öbür taraflar inşa edildi. Bütün o geçmişten gelen kökü, e, şeyi, büyüyü hissedersin orada.
Evet.
Hı hı.
Çok heyecan verici bir yerdir.
Çok.
Ee, garip geliyor yani.
Evet.
Nasıl yapıyorlar bunu? Hayret bir şey yani diye. <laughs> Evet.
Yok, öyle bir şey yaşanmadı.
Açık değiliz, net değiliz, evet.
Evet. Senin psikoloji eğitimi, ODTÜ psikoloji değil mi?
Evet.
Ee, oyunculuk eğitimi aldın mı?
Yok, almadım.
Yok. Peki o okul eğitimi, psikoloji eğitimi bunda işe yarıyor mu?
Bence yarıyor. Yani mutlaka yarıyor. Yani benim bütün e, bugüne kadar uğraştığım, ben de birçok işle hep uğraşıyorum hayatım boyunca. Hep tek bir şeyle uğraşmadım. Buradaki herkes gibi bir sürü şeyle uğraştım.
Hı hı.
<clears throat> Onların hepsinde zaten bu psikolojinin e, faydalarını gördüğümü düşünüyorum. İletişim anlamında olsun, her anlamda.
Bu işte de yarıyor yani.
Yarıyor kesinlikle. Özellikle e, şimdi Meltem'in de e, üzerinde çalıştığı bu e, oyunculuk tekniği artık hani mış gibi yapmaktan ziyade olmak. Yani gerçekten ne kadar e, içinde duygu hazinesi barındırırsan ve ne kadar bunu gerçekten hissedip o anda şimdi yaşarsan gibi, bunlar çok psikolojik şeyler aslında.
Hı hı.
O yüzden de ben biraz hani bağlantı kurmaya çalışıyorum. E, biraz da e, ufak tefek çalışmalar yapıyorum. Meltem'in zamanı olursa onunla, olmazsa İpek Bilgin'le.
Hı hı.
Yani ufak tefek bir şeyler yapıyorum ve hani e, daha da geliştirmeye çalışıyorum.
Bu da akılla da ilgili bir şey değil mi? Kullanabiliyorsan yaparsın yani sonuçta yapacaksın. Kriz vurdu mu sizi?
Biraz dokundu.
Vallahi.
<laughs>
Ha?
Vurdu.
Şeylerde dizi fiyat indirim falan aşağı çekme anlamında mı yoksa başka türlü nasıl?
Ee, yani şöyle söyleyeyim. Ben önce kendi adıma bir şeyler söyleyeyim bu konuda.
Evet.
Daha sonra e, genel olarak dizi adına da konuşabiliriz. Yazıldığı gibi, çizildiği gibi e, on üç bölüm peşin aldı. O yüzden e, içi rahat, hiçbir sıkıntısı yok gibi şeyler.